Evet, bu videomuzda şiire dair konuşalım. E, şair adayları, şiir yazmak isteyen kimselere dair şiir ruhun şarkısıdır. Şiir yazılır ama söyleyen kişi bir ses sanatçısı olmalıdır şiiri söyleyen kişi. O yüreğinden bir coşku ile biraz haykırış, biraz e, böyle bir coşku ile bunu söylemelidir. Ve e, şair e, yazar geçer, e, okuyanlar şiir, şairi hala şiiri zanneder demiş bir şairimiz. E, şiire ve şaire dair birçok yazı yazıldı, çizildi. Fakat şiir insan içinden geçen bir tür e, duygu yoğunluğu, bir tür patlamadır. Hatta e, İlhan Berk şiiri e, bir boşalma olarak söyler. Duyguların boşalması, hatta e, işte insanın belinin gelmesidir der. E, coşkuların patladığı yer olarak o zaman söyleyelim. Amiyane tabirle, ama şairler utanmaması gereken, özgüveni yüksek, e, toplumu ileriye taşıyan biraz marjinal kişiler değillerse onlara şair demiyor diyemiyoruz maalesef. Çünkü biraz böyle ittirmesi lazım ki toplumu kendine benzeyenleri toplaması gerekiyor ki kişinin şiiri anlaması için. Şiir bir coşku ile insan içinden gelmiyorsa, çok fazla kafiye içeriyorsa bana göre o gerçek bir şiir değildir. Bir kere duygu yoğunluğu barındıracak, bir kere bana bir şey öğretecek, beni farklı bahçelere götürecek. Beni, benliği duygu ile sarmalanmamış hiçbir şiir gerçek değildir. Görmesini bilen gözler için yaşamın birçok sahnesinden şiir fışkırır. Şiir fışkıran bir şeydir. Bunu da ancak gerçek şairler görür. Muhteşem bir şairim demiyorum. Bu burada yanlış anlaşılmasın. Muhakkak çok fazla üstadlarımız falan var. Biz de kendi çapımızda bir şeyler yaratıyoruz ama beni üzen bir konu var. O da şudur ki e, insanlar şair oldukları halde kendilerine şair demeye, yazar oldukları halde kendilerine yazar demeye utanıyorlar. Bu da beni bunaltan, sıkıntıya sürükleyen bir saçmalık. Çünkü neysen olsun, yani söyle ben yazarım de, utanma. Bana da ilk başlarda hani utan, utan gibi bir şey empoze edildi. Neden utanacağım ki? Yani <laughs> ben on iki yaşından beridir yazı yazıyorum. Bu benim yazar olduğumu gösteren bir şey. Ha, muhteşem bir eser ortaya çıkarır mıyım? Onu bilmiyorum. Onu e, benim gayretim, becerim ve yeteneğimi ortam, ortaya sergileme duygum gösterecek. Fakat Ee, bir şey içimde varsa o dışımda da aynı şekilde resmedilmeli. Neden rol yapıp ben işte şiir karalıyorum ve bir bazı cümleler yazıyorum ama kendime yazar diyemem. Ben diyebilirim. Ben cesurum ve buna yüreğim var. Bazen bir cümle yirmi sayfalık yazıya bedeldir. Bu yüzden önce şiir vardı. Diğerleri onun mayasından türedi. Bütün sanatların, şimdi insan konuşarak kendini ifade eden bir varlık olduğu için bütün sanatların babası, atası şiirdir. Çünkü sen konuşarak yaptığın resmi, heykeltıraşı, yaptığın her şeyin ifadesini aslında şiirsel bir şekilde duygu olarak derinlerde bir yerde veriyorsun. Bu önemli. Duygu, duygusal zekası düzlükte otlayanların şiirden hoşlanmamaları bu yüzdendir. Onları hor görüp dışlamayalım. O zavallı varlıkları, kusura bakmayın. Şiirden anlayan insanın ruhu ile sizin ruhunuz bir değil, üzgünüm. Yani size iltifat etmek isterdim fakat böyle değil. Ha, sizi küçümsemek de istemiyorum. Fakat farklıyız, bunu görün. Şimdi bir şeyin arasında fark varsa vardır. Bu arada bir şey daha söylemişim. Bir kahvenin kırk yıl hatırı yalnızca hatırı sayılır kimseler için geçerlidir. Onlar da zaten hayatınızdadır. Şimdi bakın, benim en çok eleştirdiğim şey atasözleri ve deyimlerdir. Ve bunları değiştiririm kendi içimde. Onları bile meyletmem. Neden derseniz çünkü onlar bile çağa uygun değilse silinmeye mahkumdur. Babamın bir sözü vardır. Çağ sana uymuyorsa sen çağa uyacaksın. Şimdi bir kahvenin hatırı için bir insana yıllarca katlanmayalım dostlarım derim. Duracaksan seni tamamlayanın yanında dur. Eksiltenin değil. Akılsızlık tam olarak burada devriye gezer. Ve ancak o zaman varlıklar döner, yükselerek arşa değer başın. Ve hatırla, sen yanında durduğun kişiyle aynı kişisin. Kişisin. Sen kimin yanında duruyorsun? Hayatındaki ortalama beş kişiden ibaretsin. Kim var hayatında? Onlar sana benziyor. Biz de sevdiklerimize benziyoruz. Bu sebepten sevdiklerine benzediğin için sen de onlardan ibaret bir varlık oluyorsun. Ve zaten cehennemden gelmiş birinin cehenneme gidişine neden şaşırıyorsunuz? Bir insan kötü doğar demiştik. Ben insanların, bebeklerin suratındaki o gözlerindeki berbat ışıktan bebeklerin de masum doğmadığını görüyorum. Çünkü bazı bebeklerin içinde şeytan var ve onlar o şekilde ölecek.
Evet, bu da ayrıca üzücü bir konu <laughs> ve gerçek. Kabul etseniz iyi olur. Her insan iyi doğar falan gibi saçmalıyorlar ya. Bu da gerçek değil. İnsanlar neyse öyle doğar. O şekilde ölürler. Değiştirmeye çalışmayın kimseyi. Ayarlarını düzeltmeye çalışmayın. Siz kimsenin anası, babası, psikoloğu ya da atası değilsiniz. Her şeyin yapılmışı var, hazırı var. Gidin hazırını alın. Helva yapmak için malzemeleri toplamanıza saygı duyuyorum ama hazır helva da var. İmkanınız varsa gidin ondan alın. Özellikle bir psikiyatristin bir videosunu hatırlıyorum. Der ki kızlarım lütfen e, olmamış adamları eğitmeye, hani atları eğitirsin ya, onlara böyle şeker vererek koşturursun bir şeyler. Eğitmeye çalışmayın, onların eğitilmişleri var, gidin onlardan alın. Anasının babasının eğitemediğini, anasının babasının sevgiyle besleyemediğini hiç kimse eğitip düzeltemez. Bunu da çok doğru bir şekilde anlasak iyi olur. Ve bilgelik ve bilgelikten bahsedelim birazcık. İçinden geldiği halde o şeyi kendi iyiliğin için yapmamaktır. Bazen arzularımıza yenik düşer, yanlış kararlar veririz. Bilgelik burada devreye girer ve bizim arzularımızı, yani isteklerimizi, hazlarımızı dengelemek için aklımızın devreye girmesine sebep olur. Sevdiğinde hayran olduğun ilk detay sonradan değiştirmek istediğin ilk detayla aynıdır. Önce sever, sevdiğimiz şeyi sonra nefret eder, onu gözünü oymaya, öldürmeye çalışırız. Bu da hepimizin huyudur. Değiştirmek istemeyeninden bulmanız dileğiyle. Çünkü insan bencildir, şöyle düşünür. Ben bu detayı görüp sevdiysem diğeri de görmesin diye yok etmeliyim. Bu bir çiçeğin kokusuna hayran olup aldıktan sonra bir çiçeğin kokusuna yapraklarını, onun yapraklarını koparmaktır. Aynı yeri tekrar okudum. Sözle aşkın katillerinden uzak durun. Onlar sizden sömürdükleriyle beslenen bakterilerdir. Sözde aşkın katilleri. Kendinizi kimsenin elinde bir sağa bir sola sakız etmeyin. Başlamadan tükürün gitsin tutsaklığı. Özgürlüğe yelken açın demişim bir yazıda da. Kendiniz olun, sizi tamamlayanı bulun. Bu ruhunuza eşlik eden kişiyi bulursanız zaten ancak öyle kendimizi sevebiliyoruz. Ve Cemal Süreyya'nın o muhteşem sözüyle bu videomuzu sonlandıralım. Hayret, bir videoyu dokuzuncu dakikada bitirmiş olacağız. Bu da bir mucize. Her sanat şiire dayanır, hatta şiir bile. Sevgiyle, şiirle kalın efendim.